Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinden yapılan bilgilendirmeye göre, sarsıntı saat ikide ve yirmi dört virgül yirmi bir kilometre derinlikte gerçekleşti. Depremin merkez üssünün Datça'ya uzaklığı kırk dört virgül yirmi iki kilometre olarak ölçüldü. AFAD'da yer alan bilgilere göre Datça açıklarında dört virgül bir büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Depremin saati iki elli altı olarak açıklanırken derinliği üç virgül on dokuz kilometre olarak kaydedildi. AFAD'dan, Ege Denizi'nde Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında saat iki elli altıda dört virgül bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gelişmeleri takip ediyoruz. Açıklaması geldi.